Merhaba arkadaşlar, kanalımızda sohbetimiz devam ediyor. Hafız İBn Hacer rahmetullahi aleyhin Bulugul Meram adlı eserinde Kitab-ı Tahare, temizlik kitabında izaletin necaset, pisliğin giderilmesi konusunda hadis-i şerif okumaya devam ediyoruz. 35 nolu hadisteyiz. Ve an Ebu Hureyre radıyallahu anh gale, Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan demiştir ki, galet Havlet, Havle radıyallahu anh demiştir ki, radıyallahu anha, Ya Resulullah, fe in lem yesheb dem, kan giderilmezse, yani elbiseye bulaşmış kanı yıkamama rağmen gideremezsem ne olur? Gale, yekfi kelma, suyla yıkaman, su sana yeter. Ve la yedurruke eseruhu. Onun izi, eseri sana zarar vermez. Tekrar ediyoruz. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Havle radıyallahu anha, Ya Resulullah, kan çıkmazsa ne yapmalı? Yani elbisenin üstünde yıkadığım kan çıkaramamışsam, lekesi duruyorsa ne olur? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Sana su yeter. Yani suyla yıkaman, temizlik yapman yeter. Pisliğin eseri, yani kanın rengi, eserinin gözükmesi sana zarar vermez. Bu hadisi Tirmizi tahriç etmiş olup senedi zayıftır. Yine hadis zayıf senetle Beyhaki'de tahriç edilmiştir. Zayıf olmasının sebebi isnadında İbni Leyla'nın bulunmasıdır. Hadisin ravisi Havle, İbn Abdülber radıyallahu anh'ın El-İsabı adlı eserinde şöyle buyurmuştur. Havle binti Yesar'dır. Halbuki İbrahimül Harbi Havle binti Yesar'dan şu hadisten başka bir hadis rivayet ettiği işitmedik denmiştir. Filhakika Taberani de bu hadise El-Kebir adlı eserde Havle binti Hakim'den rivayet etmiştir ve isnatı yukarıdaki hadisten daha daha zayıftır. Darimi de bu hadisi Hazreti Ayşe'ye mevkuf olarak rivayet etmiştir. Lafzı şöyledir Darimi'nin Hazreti Ayşe'ye isnat ederek yaptığı rivayette: kadın kanı yıkar da çıkmazsa onu sarıya boyasın. Yani zaferan rengiyle sarıya veya zaferanla değiştirsin. Yani sarı bir renkle değiştirsin. Yani yıkadı, suyla yıkadı, çıkmazsa zaferan veya sarı renkle değiştirsin. Ebu Davud'dan aynı hadisi Hazreti Ayşe'ye mevkuf olarak rivayet ediyor. Sarı boya veya zaferana boyanması pisliğin kendisini gidermek için değil, renginin düzeltilmesi içindir. Yani bu da pislik temizliği konusunda bir anlam taşımaz. Bu hadis pisliğin temizlenmesi için eserinin de mutlaka çıkmasının şart olmadığının delilidir. Nitekim Hanefi mezhebi ve Şafii alimleri bu mezheptedir. Yani yıkadığın zaman, güzelce temizlediğin zaman bir şeyin rengi, eseri kalıyorsa renk ve eserinden dolayı o şey necaset sayılmaz. Dolayısıyla bu hadisi buna delil etmiştir. Bu hadis zayıf bir hadistir. Evet sevgili dostlar. Başka sohbette buluşma dileğiyle.